Arkadaşlar şimdi bir takipçim var. Bana hediye verecekmiş. Onun için çağırdı beni. Cumhuriyet metrobüse. Ha burada galiba. Merhaba Azra.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi ben de. Ne yapıyorsun?
<laughs> Gördün mü? Çalışıyorum. Ya.
Vaktin var?
Var biraz.
Tamam, oturalım biraz. Ben sana hediye vereyim.
Olur. <laughs> Teşekkür ederim. Açayım mı?
Aç.
Şimdi tamam. Ya çok tatlı. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Bilemedim ya. Ne bileyim. Daha önce bir hediye almamıştım. <laughs>
Bilmiyorum, ayıcıklı falan beğenir misin ama.
Bir şey olmaz ya. Düşünüp almışsın. Hayır ben gayet beğendim bu arada. Çok güzel. Çok tatlı duruyor.
Güle güle kullan.
Umarım. Motor alırsam ona takacağım. A yirmi beşi alırsam inşallah. <laughs>